Aleks Metal Rafineri, Agavan çatısı altında faaliyet gösteren Türkiye'nin yetkili altın rafinerilerinden biri. Aleks Metal Rafineri ne kadar genç gözüküyor olsa da aslında arkasında yılların tecrübesi var demem yanlış olmaz. Üretim tesislerimizi son teknolojiyle donattık ve dün itibariyle Marmara Sanayi Sitesi'ndeki yenilenen tesisimizde faaliyete başladık.
Biz de yaptığımız üretimi şehir rafinericiliği olarak adlandırıyoruz. Çevreye saygılı, son teknoloji ile üretim yapacağız söylemimizin arkasında duruyoruz.
120 ülkeden fazla ülkeyle ticaret yapan Agavan çatısı altında Aleks Metal Rafineri AŞ'nin yönetim kurulu başkanıyım. Yaklaşık 25 yıldır altın ve kuyumculuk sektörünün içindeyim. 5 yıldır da bu tecrübeyi kurucularından biri olduğum Agavan ve iştiraklerine aktarıyorum. Bu açıdan biraz sonra sizlere anlatacağım Aleks Metal Rafineri ne kadar genç gözüküyor olsa da aslında arkasında yılların tecrübesi var demem yanlış olmaz. Değerli arkadaşlar, Aleks Metal Rafineri, Agavan çatısı altında faaliyet gösteren Türkiye'nin yetkili altın rafinerilerinden biri. 2023 yılında yetkili rafineri olmak için hazineye başvurduk ve Türkiye'nin yetkili 13 rafinerisinden biriyiz. Çok genç bir şirketiz. Buna rağmen üretim tesislerimizi son teknolojiyle donattık ve dün itibariyle Marmara Sanayi Sitesi'ndeki yenilenen tesisimizde faaliyete başladık. Artık üretimimizi burada sürdürüyoruz. Şunu gururla belirtmek isterim ki yeni üretim tesisimizde son teknoloji ile üretim yapmakla kalmıyor, aynı zamanda çevreye saygılı bir üretim gerçekleştiriyoruz. Yapay zeka teknolojisini üretim süreçlerimize dahil etmek için Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Yakında bu konudaki çalışmalarımızı sizlerle paylaşacağız. Değerli konuklar, yeni üretim tesisimizde eskiden olduğu gibi külçe altın ve külçe gümüş üretim gerçekleştiriyoruz. Yeni tesisimiz için yıl sonuna kadar yaptığımız yatırım tutarı 5 milyon doları bulacak. Günlük üretimimiz yıl sonunda 200 kiloya ulaşacak. Ülke ekonomisine sunduğumuz yıllık katkının ise 60 ton olmasını planlıyoruz. Bu yıl sonu itibariyle üretimden satışlarımızı 250 milyon dolar seviyesine ulaştırmayı ve Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu listesine girmeyi hedefliyoruz. Biraz önce bahsettiğim gibi şirket olarak çok genciz. Ancak deneyim olarak çok tecrübeliyiz. Üstelik uluslararası alanda tecrübeye sahibiz ve bu deneyimimizi ülkemizin hizmetine sunmak isteyen bir grubuz. Ve yine biraz önce değindiğim gibi Aleks Metal Rafineri Türkiye'deki 13 yetkili altın rafinerisinden biri. Umuyorum denetleme süreci bittiğinde faaliyet izni alan rafinerilerden biri kuşkusuz biz olacağız. Sevgili basın mensupları, bu faaliyet izni tüm rafineriler için olduğu kadar bizim için de çok önemli.
Biz faaliyet izni aldıktan sonra çok hızlı bir şekilde büyümeye odaklanacağız ve ülkemizde çok daha fazla katkı sunacağız. Bunun için planlarımız ve yol haritamız hazır. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Agavan olarak yurt dışında çok etkin bir grubuz. Aleks Metal ile de bu etkinliğimizi perçinlemek istiyoruz. Biz ilk aşamada AMR olarak cevher altın varlıklarının işlenerek rezerve dönüştürülmesine yönelik merkez bankalarının tercih ettiği rafineri olmak istiyoruz. AMR olarak ikinci aşamada sikke altın üretimi konusunda merkez bankalarının stratejik ortağı olmayı hedefliyoruz. Bu konuda merkez bankalarıyla kuracağımız stratejik partnerliklerde uluslararası alanda iddialı bir sikke üretimine girmeyi planlıyoruz.
Sarp Bey önemli birçok konunun altını çizdi ve uluslararası arenadaki hedeflerimizi çok güzel özetledi. Ben de izninizle birkaç rakamsal değeri sizlerle paylaşmak, yurt içindeki genel tavrımızın nasıl olacağını anlatmak istiyorum. Değerli konuklar, biraz önce Sarp Bey'in de dile getirdiği gibi yenilenen tesisimizde üretimimize dün itibariyle başladık. Artık çok daha modern üretim araçları ve son teknolojiyle üretim yapıyoruz. Yıl sonuna kadar yapacağımız yatırım tutarı 5 milyon doları bulacak ve günlük üretim kapasitemiz olan 200 kiloya yıl sonunda ulaşmış olacağız. İzninizle burada da çok da çok önemli bir noktaya daha değinmek istiyorum. Biz çevreye saygılı, son teknoloji ile üretim yapacağız söylemimizin arkasında duruyoruz. O nedenle ulaşacağımız günlük 200 kiloluk üretimin her gramını bu misyonumuza uygun şekilde gerçekleştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, dünyada dikkat çeken önemli kavramlardan bir tanesi şehir madenciliği. Bu kavram cep telefonu, bilgisayar gibi e-atıkların içerisinde bulunan kıymetli madenlerin, özellikle altının geri kazanılması, atıkların içerisinde bulunan bu altınların ayrıştırılması ve geri kazanılmasını tanımlamak için kullanılmıştır. Biz de yaptığımız üretimi şehir rafinericiliği olarak adlandırıyoruz. Bu söylemden kastımız madenlerden çıkan cevher altını değil, tasarruf olarak yastık altında saklanan altının işlenmesi ve geri kazanılmasını içeriyor. İşte biz faaliyetlerimizi geçtiğimiz 2000 yılından beri şehir rafinericiliği odaklı üretim gerçekleştiriyoruz. Yeni üretim tesisimizde de döngüsel ekonominin gelişimine katkı sağlamaya devam ederek şehir rafinericiliğini sürdüreceğiz. Aklınıza bunun için yeterli altın var mı diye bir soru gelebilir. Cevabı evet. Dünyada şu anda kullanılan yeryüzüne çıkartılmış altınların yarısından fazlası ziynet eşyası olarak üretilmiş ve yatırım olarak saklanır, bizim yastık altı olarak ifade ettiğimiz şekilde kullanılmaktadır. Dolayısıyla madencilikten elde edilecek altınlardan daha fazlası yastık altında işlenebilir olarak bekliyor. Yani şehir rafinericiliği için gün yüzüne çıkmış yeterli maden ve işlenecek ham madde hazır, mevcut. Değerli konuklar, bununla birlikte yeni dönemde madenlerden gelen altınları da işleyeceğiz. Ancak burada çok ciddi kriterlerimiz mevcut.
Rafinerimizde uluslararası standartlara sahip çevreye duyarlı madenlerin altınlarını üretmeye talibiz. Yerinde denetlenmeyen hiçbir madeni rafinerimize sokmayacağız. Sadece çevreye duyarlılığı uluslararası geçerli belgelerle ispatlanmış madenlerle çalışacağız. Bunun sözünü de buradan özellikle veriyoruz. Katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.